Tamam, Gökhan Bey kalsın o zaman.
Yanaşalım biraz.
Mikrofonu kim tutacak? Varsa. Tamam.
Yaklaşalım biraz daha.
Rüzgar çıktı şansım.
Evet.
Hoş geldiniz.
Evet, Akhisar'da yaşanan sel felaketi ardından
Merhaba. Sağ ol, sen nasılsın? İyi misin? Yine beraberiz.
MASKI tarafından bir basın açıklaması yapılacak.
Bilmiyorum, bakalım <laughs> Birkaç
Şu anda Hacı İshak Mahallesi yanındayız. Hacı İshak Mahallesi yanından geçen dere yanındayız ve buradan MASKI, evet, MASKI Genel Müdür Yardımcısı Gökhan Çelik burada açıklamalarda bulunacak. Şu anda çalışmaları yerinde incelendi ve şu anda gördüğünüz gibi temizlik çalışmaları devam ediyor. Şu anda bir açıklama yapılıyor.
İyi mi böyle?
Yanlış istedim, tamam.
Şey oluyor mu yalnız öyle? Biraz daha yapman gerekecek.
Böyle mi?
Ama yorulursun öyle söyleyeyim.
İstersen bir taraftan ben tutayım.
Evet.
2-2 mi yapalım şöyle?
2-2 yapın daha rahat olur. Çünkü yoracak çok şey.
Tamam.
Yani en kötü benden alırsın.
Ha öyle yapacağım. Şöyle iyi mi?
İyi, çok güzel.
Ahmet ben sana geliyor mu?
Evet, hazır mıyız?
Evet.
Tamam, böyle
Evet.
İstersen de Aykut çekilebilirim.
Sadık iyi mi?
Sen de öyle rahat değilsin. Otur istersen oraya. Heh, ya da tamam.
Ben oturayım da şöyle
Heh, tamam, güzel.
Abi telefonlar giriyor yani.
Geliyor mu?
Çok uzatmadan telefonları.
Gelmiyor Bir baksana.
Evet.
Geniş açı mı alıyorsun?
Aykut'u bir baksana.
Hı? Geniş almadım, ben alıyorum ama şey,
Aykut'a bir göstersene. Aykut bizim şu kameraya bak.
Evet, MASKI tarafından selin ardından bir basın açıklaması yapıyor. Şu anda yapılan temizlik çalışmaları hakkında MASKI Genel Müdür Yardımcısı Gökhan Çevik, Hacı İshak Mahallesi'ndeki dere kenarında bir basın açıklaması yapacak. Şimdi onları takip ediyoruz. Kanal içerisinde temizlik çalışmaları devam ediyor. Yaklaşık kanal içerisinde kapalı alan 390 metre uzunluğunda kanalda temizlik çalışmaları devam ediyor.
Gitmeyiz herhalde, ben direkt.
Temizlik çalışmaları ve yapılan çalışmalar hakkında MASKI Genel Müdür Yardımcısı Gökhan Çevik az sonra açıklamalarda bulunacak. Şu anda mikrofonları ona doğru çeviriyoruz.
Tamam. Evet müdürüm.
Evet, hazır mıyız? Tabii ki. Kimi bekliyoruz? Hangi?
Ahmet Bey.
Tamam
Tamam.
Ayak var.
Evet, Hacı İshak Mahallesi'ndeyiz.
Evet.
Şu anda MASKI Genel Müdür Yardımcısı Gökhan Çevik açıklamalarda bulunuyor.
Tamam, başlayalım.
Evet, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Akhisar ilçemiz Hacı İshak mahallemizde hafta sonu pazar günü yaşanan ani su baskını, sel baskınından kaynaklı yağış sonrası yaptığımız çalışmalarla ilgili sizlere ufak bir bilgilendirme yapma ihtiyacı doğmuş oldu. Şimdi 18 Haziran pazar günü Akhisar ilçemizde akşam saatlerinde çok yoğun bir yağış aldık. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün belirtmiş olduğu verilerle birlikte gün boyunca yaklaşık 94 kilogramlık bir yağışın Akhisar ilçemize gün içerisinde düştüğünü tespit ettik. Bu 94 kilogramlık yağışın 77 kilogramlık kısmı sadece bir saatlik zaman diliminde meydana geldi. Bu bir saatte yağan 77 kilogramlık yağışla birlikte özellikle Hacı İshak mahallemizin olduğu kısımlarda, çarşı bölgesinde, Tahir'in Caddesi bölgesinde ciddi taşkınlara sebebiyet verdi bu bir saatlik anlık debi akışı. Tabi buradan da şunu anlıyoruz. Küresel ısınma, iklim değişikliği son yıllarda, son zamanlarda gerek şehrimizi, gerek ülkemizi ciddi manada olumsuz etkiliyor. Burada ani yağan yağışlar, ani su baskınlarına, afetlere, sel baskınlarına sebebiyet verebiliyor. Biz de pazar günü bu yağışla birlikte gerek Büyükşehir Belediye'miz gerekse MASKI Genel Müdürlüğümüz tüm ekiplerimizle hemen bölgeye intikal ederek burada çalışmalarımıza başlamış bulunmaktayız. O günden itibaren 242 personel, 71 araç ve iş makinesiyle birlikte hemen pazar günü sabahın ilk ışıklarına kadar evlerini, iş yerlerini su basan, bodrum katlarını su basan vatandaşlarımıza müdahale etmiş bulunmaktayız. Bu süre zarfında şöyle ufak bilgiler verelim sizlere. Tabii bu yağış Şahbaz Deresi'nin kurutma kanalına bağlandığı noktadan itibaren Hacı İshak Mahallesi'nin içerisinden geçiyor Şahbaz Deresi. Bu bölgede bir taşkına sebebiyet verdi. Yine kurutma kanalına mansaplandığı bölgeden itibaren de Akhisar'ın içerisinde ciddi bir sıkıntıya doğurdu. Şu anda bulunduğumuz bölge tam Şahbaz Deresi'nin artık kapalı kesite geçtiği bölgede. Biz ertesi gün yaptığımız incelemelerde 390 metrelik kapalı kesitle devam eden kısmın yaklaşık 250 metrelik kısmının tamamıyla dolu olduğunu tespit ettik. Bunu tespit ettikten sonra hemen bütün Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'ün talimatlarıyla birlikte bizler buraya yüklenicilerimizi yönlendirdik ve temizlik faaliyetlerine dün itibariyle başlamış bulunmaktayız. Tabii sizler de gördüğünüz üzere bu 250 metrelik kısımda çok ciddi Lastik, halı, hafriyat, moloz gibi malzemeler ortaya çıktı. Bu da bize şunu gösteriyor. Şahbaz Deresi'nin o kapalı kesite geçmiş olduğu kısımda 250 metrelik tamamıyla dolu olan tarafın insan eliyle, insan vasıtasıyla kapatıldığını göstermiş oluyor. Bu da su akışına engel olmuş oldu. Şöyle bir bilgi vermek gerekirse Şahbaz Deresi yukarı taraftan 7,5 kilometre karelik bir alanda suyu toplayıp Akhisar'ın içerisinden geçiriyor. Biz bir saat içerisinde 77 kilogramlık bir yağış aldığımızı düşünürsek bu 7,5 kilometre karelik alanda Akhisar'ın içerisinden geçen su 600 bin metreküp civarında, 600 bin ton civarında suyun bir saatlik zaman diliminde Akhisar ilçesinin içerisinden geçtiğini gösteriyor. Gözünüzde canlanması açısından şöyle bir veri verebiliriz. Akhisar Atık Su Arıtma Tesisi günde 20 bin metreküp atık suyu arıtıyor. Biz Akhisar ilçesinde yaşayan yaklaşık 200 bine yakın vatandaşımızın günlük ürettiği 20 bin metreküp atık suyu bir gün içerisinde arıtarak doğaya deşarj ediyoruz. Sadece o yağış esnasında bir saatlik zaman diliminde 600 bin ton yağmur suyunun Akhisar ilçesinin içerisinden geçtiğini hesap edersek bir saatte 30 günlük bir yağışın bu sel olayına, sel baskınına, su baskınına sebebiyet verdiğini görmüş oluyoruz. Tabi burada şunu vurgulamak lazım. Biz sadece bu kapalı kutu menfez kısmı temizlemiyoruz. Şahbaz Deresi'nin mansaplandığı kurutma kanalında da temizlik faaliyetlerimiz ilk günden itibaren devam etmektedir. Kurutma kanalının gerek açık kısımları gerekse kapalı kısımlarında orada kendi ekiplerimiz vasıtasıyla temizliğini gerçekleştirerek bundan sonra olası su baskınlarına, sel baskınlarına karşı önlemlerimizi Büyükşehir Belediyesi olarak, MASKI Genel Müdürlüğü olarak alma noktasında çalışmalarımız devam etmektedir. Buradan şunu söylemekte fayda var diye düşünüyorum. Derelerimize, çöplerimizi atmamalıyız, çöp atmamalıyız. Oralar çünkü çöp sahası değildir. İçerisinden halı çıktı, lastik çıktı, moloz çıktı, hafriyat çıktı. Bu yüzden bizim dere sahalarına bu tür atıkları atarak su akışını engellememiz gerekmekte. Biz şu anda bu kapalı kesiti akışını sağlayarak, temizliğini yaparak su akışını sağlamaya çalışıyoruz. Bir hafta içerisinde de çalışmalarımız sona ermiş olacak ve bu Şahbaz Deresi'nin kapalı kesiti tamamıyla su akışına açılmış olacak. Tabii aynı zamanda yağmur suyu ve kanalizasyon hatlarımıza da bizim katı atıklarımızı, çöplerimizi atmamamız gerekiyor. Çünkü derenin Yaklaşık %100'e yakın bir şekilde akmasıyla birlikte bizim şehir içerisindeki yağmur suyu hatlarımızda da şişkinliğe sebebiyet verdi. Ve bununla birlikte yağışın yavaş yavaş azalmasıyla 15-20 dakikalık bir zaman diliminde bizim yağmur suyu hatlarımız şehir içerisindeki yağmur sularını da dereye deşarj etmiş oldu, mansaplamış oldu. Çalışmalarımız bizim devam etmektedir. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Oralardan neler çıktı? Hani bu depolardan.
Şimdi
Sizi en çok şaşırtan neydi daha doğrusu? Yani bu kadar da olmaz dedirten.
bizi en çok şaşırtan halı çıktı şu anda bulunduğumuz noktada. Lastik çıktı. Mobilya çıktı. Yani beni en çok şaşırtan mobilyanın çıkmasıydı. Öyle söyleyebilirim. Açık kanal kesimde de, yani kurutma kanalının olduğu kısımda da şu an ekiplerimiz çalışmalarına devam ediyor. Orada da hayvan kadavraları, hayvan ölüleri, mobilyalar, lastikler, hafriyatlar, değişik cam şişe atıkları çıktı. Tabi bunları bizim atmamamız gerekiyor. Bu bir mazeret mi? Hayır, mazeret değil. Ama su akışını ne kadar engellersek su baskınlarına, su taşkınlarına o kadar yol açmış oluruz.
Sayın Müdürüm, bir felaket tabii ki bu her halükarda. Yalnız daha önce sizin de bu kanal boyunca temizleme çalışmanız devam ediyor. Selden önce en son temizleme çalışmanız ne zaman oldu?
Yaklaşık 2 ay kadar önce biz kurutma kanalının temizliğini gerçekleştirdik. Kurutma kanalının temizliğini gerçekleştirdik ama bu şu an üzerinde bulunduğumuz kapalı kesite girdiğimiz noktanın ilerisinde 250 metrelik kısmın tamamıyla dolu olduğunu bu taşkın esnasında görmüş olduk. Ve içeri hemen biz salı günü ekiplerimizi 400 metre bu kapalı kesit, 400 metrelik kısımda ekiplerimizi soktuğumuzda orada bir sıkıntıyı tespit edince hemen ertesi gün çarşamba günü olaya müdahale olduk ve şu anda yüklenici firma burada kurutma kutu menfez tarafının temizlik çalışmasını gerçekleştiriyor.
Daha farklı bir önlemler alacak mıyız şu anda? Planlama yaptık mı?
Şöyle burada DSİ Bölge Müdürlüğümüz ve kurumumuz MASKI Genel Müdürlüğümüz çalışmalarına devam ediyor. Bu derenin menba kısmında, yani suyun akışının geldiği noktada havza kısmında, yani gerimizde kalan şu bölgede, bu bölgeden geldi çünkü yağış akışı o yöndendi.
Yüksek bölgelerden geliyor zaten.
Yüksek bölgelerden geldi. Burada DSİ Bölge Müdürlüğümüzle birlikte bir proje çalışması şu anda ele alınıyor.
Yani bir değişiklik mi düşünülüyor? Üstü kapanarak.
Hayır, derelerin zaten bir Başbakanlık genelgesine istinaden derelerin üstünü kapatıldı.
Burası dere olarak mı geçiyor, kanal olarak mı geçiyor?
Burası üzerinde bulunduğumuz yer Şahbaz Deresi. Burası bir dere.
Dere. Belli bir 400 metre kısmı kapalı.
Kapalı kesite döndürülmüş 390 metrelik kısmı, ondan sonra kurutma kanalına akarak Akhisar'ın içerisinden Hürriyet Mahallesi'nin içerisinde Ilıcak Deresi'ne akmakta.
Hı hı. Tamam.
Ne kadarlık bir atık çıktı dünden itibaren?
Dünden beri yaklaşık 3 kamyon atık çıkardık burada ve yani bir hafta 10 gün kadar daha buradayız.
Arkadaşlara.
Gördüğümüz kadarıyla bir 20 kamyonun üzerinde atı biz buradan çıkaracağız gibi gözüküyor şu anda.
Ama bu mesela yağmur yağmazdan önce bu kontrol olsaydı bu taşmalar sebebiyet verir miydi yine?
Şöyle tabii ki burada şunu söylemekte fayda var. Bu Şahbaz Deresi'nin devamında Kutu Menfezi kısmında derelerin üstünün kapatılmamasının önemi bir daha ortaya çıkıyor. Açık olan kısımlarda gerek MASKI Genel Müdürlüğü gerek DSİ Bölge Müdürlüğü temizlik çalışmaları gerçekleştiriyor. Ama derelerin üstü kapatıldığı takdirde gözlemsel kontrolü tabii ki sağlayamıyoruz.
Kaçırıyoruz.
Biz ne yapacağız? Bu derenin üstü bu şekilde, çünkü yol olmuş ileride artık mahallenin bu mansap kısmında. Gözlem bacaları açarak dönem dönem bu kutu menfezinde dolup dolmadığının tespitini gerçekleştireceğiz.
Herhalde bu sadece Manisa için değil, Türkiye'de hani her ilde şu an sel felaketi yaşanıyor. Bu bir neden herhalde. Arkadaşlara bak.
Şöyle o gün pazar günü AFAD Başkanlığımız da, Sayın AFAD Başkanımız da bu bölgeye intikal ettiğinde kendisi yine farklı bir bölgeden, Taşkın bölgesinden geldiğini beyan etti. Son 20 gündür ülkemizde farklı farklı şehirlerde ani sel baskınlarına sebebiyet verebiliyor. Bu da küresel iklim değişikliğinin, küresel ısınmanın bize gösterdiği sonuçlardan bir tanesi. Bizim gerek şehir olarak gerek ülke olarak buna hazır olmamız gerekiyor. O gün AFAD Başkanımız da geldi. Kendisi de ifade etti. Sayın Valimiz de o gün buradaydı pazar günü. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız da buradaydı. Biz o gün sabahın ilk ışıklarına kadar ulaşabildiğimiz her noktaya ulaşmaya çalıştık.
Var mı başka bir şey arkadaşlar?
Yok. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet,
Sağ olun.
Teşekkürler.
teşekkür ederiz.
Evet, şu anda 400 metrelik kapalı alan derenin içerisinde temizlik çalışmaları devam ediyor. Yaklaşık 20 ton bir atık çıkarıldı. Bu atıkların içerisinde kilim, lastik, hatta mobilyanın da olduğu ifade edildi. Şu an kanal içerisinde, dere içerisinde, Şahbaz Deresi içerisinde temizlik çalışmaları devam ediyor. Bu gördüğümüz alanda